Merhaba, mutfağımda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere fırın kullanmadan pasta tarifim olacak. Bisküvilerden yapacağız. Rulo pasta. Fırınsız sadece bisküvileri kek haline getireceğiz rondoda. Dilerseniz torbada da ezebilirsiniz. Ben rondoda un haline getirmek istiyorum. 2 paket kakaolu petibör bisküvi kullanıyorum bunun için. Malzemeleri bu şekilde sayacağım. Evet, 2 paket bisküvimi un haline getirdim rondodan. Dilerseniz dediğim gibi torbayla da ezebilirsiniz. Şimdi bisküvilerimi hamur haline getirebilmek için bir çorba kaşığı tereyağı var. Şöyle bir su bardağı sütüm var. Bir yemek kaşığı toz şekerim var. Bunları bir güzel, bir de 2 yemek kaşığı kakaom var. Eriteceğim. Daha sonra bisküvilerimin içine harmanlayacağım. Da eridi. Gördüğünüz gibi. Bu yeterli. Sütüm de ısındı. Şimdi bisküvilere bu karışımı ilave ediyorum. Şöyle önce sıcak olduğu için şu şekilde, sonra elimle yoğuracağım. Evet, ocakta pişirdiğim sosu bisküvilerime döktüm. Şimdi bu şekilde önce spatula ile daha sonra da elimle yoğuracağım. Sıcak olduğu için çok zor yoğruluyor. Evet, şu şekilde yoğuruyorum ve kek hamuru elde ediyorum bisküviden.
Gördüğünüz gibi bisküvilerim hamurlaştı. Çok lezzetli bir pasta elde edeceğiz. Şimdi hamurum burada beklerken ben hemen krem şantiyi çırpacağım. Şimdi hamurum orada beklerken ben hemen içine sürülecek olan krem şantimi hazırlamak istiyorum. Bir paket krem şantiyi kabıma boşaltıyorum. Tam dolu dolu değil, bir parmak eksik soğuk süt. Bunu şimdi çırpacağım. Krem şantim hazır. Şimdi bisküvime streç film koydum tabağımın altına. Bir güzel yayacağım. Hatta tabağımı çekip tahtanın üzerinde yayıp daha sonra tabağıma da alabilirim. Evet, ben bu şekilde oklavayla incelttim. Hamurumu demek istiyorum artık. Şimdi krem şantimi içine yayıyorum. Her tarafa eşit şekilde. Bu yeterli. Şimdi şunu streç yardımıyla rulo yapıyorum. Evet. Bu burada beklerken şimdi ben kremamı hazırlayacağım. Şimdi pastamı hazırladım burada. Pastam beklerken bir paket kremamı yine ganaj yapmak üzere tencereme koydum. Yine kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtacağım. Her zamanki gibi kremamı sürekli karıştırıyorum kaynama noktasına getirmek için. Evet, ısıtmaya devam ediyorum kremamı. Hatta büyük ocağa alınca daha da çok ısınacaktır.
Kaynamadan almamız gerekiyor. Şimdi 60 gram olan çikolatam bitter. 1,5 paket kullanacağım. Şöyle ganajımı yapabilmek için. Bu da üzerine dökülecek. Sürekli karıştırıyoruz her zamanki gibi. Evet, çikolatalarımı eritiyorum sürekli karıştırarak. Bu her zamanki ben bitter kullanıyorum ama sütlü çikolatadan da yapabilirsiniz. Evet, ganajım hazır. Evet, şimdi ben yağlı kağıt koydum akmasın diye pastamın altına. Şu şekilde, çünkü donacak zaten, donuncaya kadar akmaması gerekiyor. Kaplıyoruz. Evet, bu kadar basit. Şimdi dolapta biraz donduracağız. Sizler için difrize attım pastamı çabucak donsun diye. Şimdi size kesiyorum. İçinden krem şantiler çıkıyor. Çok enfes bir pasta oldu. Fırınsız, canınız her an çektiğinde anında yapabileceğiniz bir pasta. Afiyet olsun.